Türkiye ama hacı yatmaz bir ülke. O da kesin. Doğruları yaparsa Türkiye ekonomiyi düzeltebilir. Sosyal yön benim uzmanlık alanım değil ama daha uzun süreceği kesin. Çünkü bir generation geçmesi gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani e, Atatürk'ün ben kıvılcımlar olarak gönderdim, alevler olarak döneceksiniz dediği nesil alevler olarak yıllar sonra döndü. Hemen dönmedi ki.
Hı hı. Tabii.
Yani aradan yirmi yıl geçti de ondan sonra alev oldu. Şimdi dolayısıyla sosyal tarafı düzeltebilmek için eğitimin düzelmesi ve uzunca bir sürede o düzgünlük seviyesinde kalması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ekonomi biraz daha farklı. Ekonomide doğru hareketleri yaparsanız eğer yabancı yatırımcıyı çekersiniz.
Hı hı. Hı hı.
O para geldiği zaman da para sticky bir şeydir. Yapışkan bir şeydir yani.
Hı hı.
Para parayı çeker.
Hı hı.
Siz getirin buraya bir on milyar dolar. O on milyarın gördüğünü, geldiğini gören beş milyar bir yerden gelir.
Hı hı.
Sonra oradan bir yedi görür beşi, o da gelir.
Hı hı. Hı hı.
Sonra o yediyi gören on iki gelir. Sonra bakarlar ki ya buraya bir şeyler geliyor, bir yüz gelir bu sefer. Yani o momentumu sağlayabilmek lazım.
Hı hı.